Muhabbet kuşumuz Peyami 3 Nisan 2024 tarihinde öldü. Biz de burada video çekiyoruz. Bugün 8 Nisan 2024 ve evimizde kaldı 8 kuş. Peyami'nin öldüğü gün size haber veremedim. Bunun için sizden özür dilemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten üzülmüştük. Çok çok üzülmüştük. Yas içindeydik. Ve video çekmekle uğraşamazdık. Biz size o gün video çekemedik. Derdimiz video çekmek değil zaten. Derdimiz yüksek abonelere ulaşmak değil. Peyami'nin öldüğü gün bu üzüntü içinde video çeker miydim? Çekebilirdim tabii ki. Niye çekmeyeyim ama çok üzülmüştük. Şok içindeydik. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Yani evde Peyami'nin ölüsü. Nereye gömeceğiz? Ne zaman gömeceğiz? Yani biz de insanız yani. Yani size kızmıyorum, yanlış anlamayın ha. Ama benden öyle hemen video beklemeyin. Ya şu konuştuğumuz konuya bak, sanki milyonlarca abonem var da benden video beklemeyin diyorum. Kim bekliyor ki benden video ya? 220 tane abone var. Kaç kişi izliyor videolarımı belli değil. O yüzden böyle büyük konuşmayalım. Büyük ünlü YouTuber gibi konuşmak istemiyorum. Yani Peyami'nin öldüğü gün hemen video çekmek aklımıza gelmez yani. Gündemimiz o değil ki. Gündemimiz Peyami öldü yani. Üzgünüz. Ve Peyami nasıl öldü bunu da anlatacağım. Öldü ama nasıl öldü yani? Her canlının ölümünün bir sebebi var.
Peyami 3 Nisan 2024 tarihinde göç etti. Bugün 8 Nisan 2024 tarihinde, bugün 8 Nisan 2024 ve şu an biz bunun haberini veriyoruz. 5 gün sonra veriyoruz. Yani hem Peyami öldü, başka işlerimiz, güçlerimiz oldu. Videoyla uğraşmadık hemen. Aklımıza gelen ilk şey video çekmek değildi. Peyami nasıl öldü? Bunu şimdi size açıklayacağım. Açıklamak isterdim ama biz de bilmiyoruz ki Peyami'nin nasıl öldüğünü. Bak şunları şu an dişi kuşların sırası. Onlara şöyle saldık. Çıkmıyorlar ya. Bir Beşir'e çıkıyor. Uçuyor musun Beşir? Hadi sen uç ya. Düzgün uçan bir kuş sen varsın. Evet. O bile düzgün uçamamaya başladı. İşte bu başka bir videonun konusu. Peyami şimdi yaz geldi diye kuşları tabii ki cereyanda bırakmıyorduk ama camları çok açtığımız için sıcaktan yani üşümüş olabilir. Sonuçta muhabbet kuşları soğuktan çok etkilenen canlılar. Sıcağı çok severler. Bulundukları ortamdan ötürü. Çünkü bunlar Avustralya'dan geliyor. Bunların vatanı Avustralya. Evet. Bilmiyoruz. Yani bizim yüzümüzden olmuş olabilir. Can çekişti, can çekişti. En sonunda öldü arkadaşlar. O gün çarşamba günüydü. Ben okuldaydım. Babam haber verdi bana. Peyami çok kötü diye. Titriyor, ölecek. Şöyle sabah başlamış. Yani salı akşam hiçbir şey yoktu. Ben gayet iyi gördüm. Seviyorduk bütün kuşlarımızı. Veterinere de götürmüş babam. Veteriner kapalıymış. 5'te açılıyormuş. Neden böyle olduğunu da bilmiyoruz ama veterinerin yapacağı çok şey olduğunu zannetmiyorum zaten. Muhtemelen veteriner baksa da o ölecekti o gün. Çünkü canını vermek üzereydi hayvan arkadaşlar yani. Sonuçta titriyor, ölecek yani. Değil mi? Ya.
Yani hayata geri dönmesi zordu. Genelde öyle oluyor. O artık etkilenmiş. Ne olduysa soğuktan mı oldu? Bir şey olmuş yani. Bir yerine zarar gelmiş o hayvanın. Öleceği belli. Canını teslim edeceği belli. Yine de umudum vardı benim. Eve geldiğimde ölmüş. Gömdük sonra. Ne yapalım? Bugün bu videoda Peyami ile beraber ölen kuşlarımız hakkında da bahsetmek isteyecektim. Şu an evimizde 8 kuşumuz var. Muhabbet kuşumuz Paşa'dan önce, yani bu kanal açılmadan önce, yıllar önce bir kuşumuz daha vardı. O öldü mü ölmedi mi bilmiyoruz. Onu alıp vermiştik. Muhabbet kuşuydu o da. Ama ondan bahsetmeyeceğim. Onu saymayacağım. Çünkü Paşa'dan önceydi o. Bu muhabbet kuşu Paşa'nın ailesinden ölen, bu kanal açıldıktan sonra tüm kuşlar. Ölen kuşlarımız, biricik kuşumuz var. Yuvada ölen kuşlarımız da var daha büyümeden. Küçücükken ölen kuşlarımız da var. Paşa'nın yavruları var ama onları saymıyoruz. Biricik. Bir gün ben yanlışlıkla onu çok sıktım. Muhtemelen o yüzden öldü. Hemen öldü ama çok can çekişmedi. Gayet iyiydi. Onu tutmaya çalışırken çok baskı uyguladım herhalde. Ama o an bir şey olduğunu hissettim. Hayvan birkaç dakika sonra canını verdi. Belki 2 dakika bile geçmemişti. Bilmiyorum. Ok var. Cebrail öldü muhabbet kuşumuz. O var. Muhabbet kuşumuz işte 5 gün önce de Peyami öldü. Bu kadar. Ama biz ne yapacağız? Önümüze bakacağız. Her canlı ölebilir. Her canlı hayatını kaybedebilir. Biz Peyami, Cebrail, Biricik kuşlarımız için üzülmemizin tek nedeni bizim evimizde olan muhabbet kuşu olmasıdır. Yoksa sokaktan geçen ya bir sürü hayvan ölüyor. Hepsi için üzülmeyeceğiz herhalde, değil mi? Üzülüyoruz ama hepsi için kendimizi üzmeyeceğiz. Kendimizi, canımızı sıkmayacağız. Tabii kendi kuşlarımız olduğu için biraz daha üzüldük.
Ne yapacağız? Önümüze bakacağız. Üzülmeyeceğiz. Elimizdeki diğer kuşları iyi değerlendirmeye çalışacağız. Bakın. Daha 8 kuş var. Paşa ile Müzeyyen'i saymazsak 6 kuş. Daha bizim amacımız ne? Paşanın soyunu devam ettirmek değil mi? Ben öldükten sonra da çocuklarım devam ettirir. Torunlarım devam ettirir, neyse. Ben bunu devam ettirmek istiyorum. Kararımı verdim arkadaş. Ben kararımı verdim. Seçimimi yaptım abi. Bu kadar basit. Anlaştık mı? Çocuklarımız da biz. Ben de öleceğim. Ben de canlıyım değil mi sonuçta? İnsanlar ölmüyor diye bir şey yok. İnsanlar da ölüyor. Elimizdeki kuşları iyi değerlendireceğiz. Yazın Şevket'i yavrulatmayı düşünüyoruz. Şevket'in çocuk yapmasını istiyoruz. Ama o başka bir videonun konusu. YouTube'a yeni bir özellik gelmiş, canlı yayın. Dikey canlı yayın. Belki canlı yayın yaparım birazdan. Hadi görüşürüz.